Başladı mı? Başladı.
Ben Hasan Gündoğdu. Yanımda İsyankar yirmi altı ve kamerayı çeken en güzel, en değerli kardeşimiz Tolga Eryılmaz.
Adamın dibi.
Allah razı olsun.
Şimdi soracaksınız bu videoyu niye yaptık? Şimdi ufakça şunları söyleyelim. Hani kafamızda birkaç proje var. Konser vesaire, daha güzel şeyler. Bir de geçen kulağıma geldi, hani aradılar bize, Urfa'da birkaç olay yaşanmış, arkadaşlar konsere gittiler. Hani bazı insanlar laf çıkartmışlar, hani isyankarı biz getirdik, biz uğurladık, biz yattık birlikte, biz kaldık falan filan diye.
Evet.
Şimdi bunun yalan olduğunu bir söyleyelim önceden. Orada sizi uğurlayanları Serhat Biricik zaten hepsini söyleyecek size.
Yani Urfa'ya biz gittik. Çok güzel kardeşlik ortamıydı. Bizi orada misafir eden, ağırlayan, yani her türlü masrafımıza, muhabbetimize katılan, kardeşlik kurduğumuz insanlar bellidir. F K Stüdyo ailesidir. Selam gönderiyorum hepsine. Fahrettin Kaya kardeşimizdir. Reşit Türkmen. Yani bu ikisi ağırladı bizi, Allah razı olsun ikisinden. Hakkı ödenemez. Gerçekten çok güzel günlerdi yani. Anlatamıyorum. Hala düşündükçe gözlerim doluyor. Urfalılar o kadar güzel, o kadar temiz insanlar ki. Anlatılmaz yani. Birazdan sözü Tolga'ya bırakacağım. O da konuşsun biraz, Urfalılar anlatsın. Çünkü bitiremezsiniz ya. Öyle güzel insanlar. Allah razı olsun hepsinden. Gürbüz kardeşime selamlar. Patron Keş kardeşime. İki tane Mehmet kardeşim var. Biri çok fena. Biri de üfleyip duruyor. Onlara da selam olsun. Sözü Tolga'ya bırakıyorum. Konuş kardeşim.
Önceliği iyi akşamlar arkadaşlar. Ya biz Urfa'ya gittik. Urfa'ya konser için değil, biz kardeşlik olsun diye gittik. Ben bunu Reşit'e gitmeden önce de baştan demiştim. Kardeşim ben oraya sahne için gelmem, ben seni görmek için geliyorum diye. Ha geldik, Allah razı olsun, çok iyiydi, çok güzel de karşılandık yani. Ha orada Stüdyo Ahmet vardı. F K Stüdyo ailesi, Arjantin Rekord. Ya bu üç rekord birlikteydi. İki günü birlikte çok güzel eğlendik, geçirdik. Ha dediğimiz gibi yedirdiler, içirdiler. Bir cepten bir kuruş bile para vermedik. Burada Fahrettin abi, Fahrettin Baba çok iyi adamdır. Yani patron Keş olsun, Gürbüz olsun, Serhat'ımın dediği gibi iki Mehmet, birisi deli, iki, ikincisi üfleyici. Bunlar harbiden çok iyi kardeşler yani, ne bileyim.
Reşo, Reşo.
Ver şunu sen cansın ya.
Reşo, Reşo'yu seviyoruz. Harbiden adam ya, ne bileyim.
Çok güzel gündü.
Ben sözü Serhat'a bırakayım.
Söz yine bana teslim geldi. Biraz fazla konuştuk. Başımızı ağrıttık. Bu Urfalı kardeşlerimizin düştüğü zor bir durum kalmıştı. Onun için gerek duyduk böyle bir açıklama yapmaya. Bir diğer konu şu var.
Bayram ayının on beşinde Ekim'in biliyorsunuz Kurban Bayramı. on beş ilk gün on altı, on yedi, on sekizdir hadi üç dört gün olur bayram dediğin. Cumartesi ya da pazar günü belli değil henüz. Bir konser organize etmeyi düşünüyoruz Eskişehir'deki rapçi kardeşlerimle. Urfalı kardeşlerimizi de davet edeceğiz oraya bazılarını. Gelmek isteyene kapımız açık tabii ki. O şekilde yani desteklerinizi bekliyoruz. Konsere ilgi bekliyorum. Yani Eskişehir'i görün artık. Yani ben kardeşlerim isim vermek istemiyorum. Yani kabataslak söyleyeyim ben Tolga Hasan, Slover Riva, Serseri Bela, Revan Repokan. Yani bunlar olacaklar. Mustafa Okbay kardeşimiz yanımızda olacak. Ferhat Çeşme öyle olsun. Öyle yani destek bekliyoruz sizden. Cumartesi ya da pazar günü Eskişehir'de bir konser olacak. Biletler yakında çıkar. Gerekli yerleri söyleriz, ulaşırsınız, alırsınız. Yani en az beş yüz bekliyorum, açık söyleyeyim. beş yüz kişiyi.
beş yüz az, yedi yüz, sekiz yüz, bin.
Bakacağız, göreceğiz yani isyankarcıları, Rivacıları, Hasan Gündoğdu, Tolga, Bedo, Revan. Görelim yani hepsini, herkes bekliyoruz. Dostluk, kardeşlik olsun. Urfa'da Eskişehir'i görsün. Biz Urfa'yı gördük, çok güzeldi. Eskişehir de çok güzel diyeceğim. Göstereceğim Urfalı kardeşlerime. Herkese selamlar gönderiyorum.
Herkes Ekim'i can gözüyle beklesin. Her şey çok güzel olacak.
Aynen öyle. Bizden bu kadar. Başka diyecek bir şey kaldı mı?
Yok.
E, girilecek demolar için de şunu söyleyeyim kısa. E, demo atılıyorlar. Yani kıramadığım insanlar var. E, demo gecikince kardeşim ayıp ettin şöyle böyle. E, sabah akşam çalışan bir insanım. Benim de bir hayatım var. Benim de sevgilim var. Ailem var. Kardeşlerim var. Canımın huzur dinlemek istediği zamanlar var yani. Yapamıyorum bazen. İçimden gelmiyor yapmak. O zaman da ayıp oldu oluyor. Yakışmıyor gerçekten. Gireriz giremeyiz. Öyle yani. Lafı fazla uzatmaya gerek yok.
Aynen. Buradan Arjantin'den hepinize selamlar.
Herkese selam. İsim vermiyorum.
Herkes kendine iyi baksın.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sevin, sevilin.
Beğenin, paylaşın.
Hadi baba.